Arife yemeğinden sonra beraber Bahar Bayramı galasını izleriz. Yıllardır bayram galası her senenin arifesinde akşam saat 8'de başlar ve 4,5 saat sürer. Gala eşliğinde yeni yıla giriyoruz.
Bahar Bayramı'nın birinci sabah bana en heyecan veren şey harçlık toplamaktır. Büyükler sağlıklı büyüsün diye paralar kırmızı zarflara koyup çocuklara dağıtır. Büyüdüğüm de halde annem, babam ve büyük akrabalarım yine bana kırmızı zarflar vermeye devam ediyor.
Her bahar bayramı sırasında arkadaşlarla panayıra gideriz. Panayır o kadar kalabalık ve eğlenceli ki alıç şekeri yiyerek havai fişekleri seyretmekten büyük keyif alıyorum.